Canım, müsait misin?
Müsaitim, gelsene. Efendim Hamit?
Nasılsın Suhandan?
İyiyim. İşte çıktık eve, konaktayız.
Güzel. Müsaitsen oraya geleceğim.
Gel. Müsaitim.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Suhandan, sen uçuşuyorsun bu adamı. E neden terk ettin?
Ya farklı biri olduğunu sanıyordum. Ama şaşırttı beni. Yani babam gibi dedim bu da. Babam gibi zalim bir adam.
Dedin ama vazgeçemedin.
Kafam çok karışık ya. Ya öyle güzel şeyler söyledi, öyle güzel şeyler yaptı ki. Bir yanımda hiç ihtimal vermiyor onun kötü biri olduğuna.
Erken karar vermişsin demek ki. Bence bir şans daha ver.
Yani aslında verecektim. Peşimden gelmedi.
E geliyor ya. Bence naz yapma. Usandırma adamı.
Aa, Umut uyandı.
Hadi sen hazırlan. Ben de bir göreyim Umut bebeği.
Tamam.
Seninki geldi. Arabasını gördüm. Güzelsin güzel. Hadi bekletme.
Hamit? Hayırdır, niye geldin?
Eşyaların kalmıştı da bende. Şimdi malum bebek oldu. Vaktin olmaz diye kendim getireyim dedim.
Çok ince düşünmüşsün. Ama ne gerek vardı? Sen o kadar işinin gücünün arasında zahmet etmeseydin.
Yok yok, kendime izin verdim bu ara. E, iş güç de yok zaten. Problem olmadı yani.
Hı Hı.
Her şey yolunda mı?
Yolunda tabii, niye olmasın? Gayet iyiyim ben, şahaneyim.
Öyle mi? Ben aslında bebeği sormuştum ama.
İyi, o da iyi.
İyi akşamlar o zaman. Size.
Bütün eşyalarını toplayıp geri getirmek de yuh artık.
Şu bana o kadar dil döken, sürprizler yapan, o yeni hayat sözleri veren adama bak ya. E ben onun da hiç umurunda değilmişim. Benim varlığımla yokluğum birmiş.
Suhandancığım. Ama sen çok safsın. Taktik bunlar hep.
Nasıl taktik?
Dil dökerek seni geri getiremeyeceğini anlamış, ters köşe yapıyor. Zeki çocuk. Ben sevdim. Bence kıymetini bil.
Suhandan. Ne oldu? Niye geldin bu saatte, bir şey mi oldu?
Konuşalım diye geldim. Konuşamadık.
E sen istemiyorsun diye konuşamadık.
İstiyorum şimdi. Olmaz böyle. Yani o kadar şey yaşanmamış gibi davranamayız.
Tamam. Doğru, haklısın. Gel otur.
Olaylar çok kötüydü. Yani hayatım boyunca unutamam herhalde. Çok üzüldüm. Çok da korktum. Ama düşününce senin için de kolay değildi.
Ya Suhandan sana bir şey olacak diye kafayı yedim ben. Ben sana zarar gelsin ister miyim? Ben seni korkutmak ister miyim? İstemem. Bak tamam, bitti artık, her şey geride kaldı.
Ay, ay çok affedersiniz. Ben geldiğini duymadım.
Suhandan sakın. Sakın yanlış bir şey düşünme. Suhandan.
Hakikaten her şey geride kalmış.
Ya Suhandan dur ne olur. Olabilir mi böyle bir şey?
Uzatmayalım Hamit. Bizden olmayacak. Sen yarın boşanma işlemlerini başlat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.